yirmi sekizinci ders. Bu dersimizde dört ders var. Birinci derste Lafzatullah'ın okunuşu ilk iki satırda. Üç ve dördüncü satırda hurufu mukatta'nın okunuşları. Beşinci ve altıncı satırlarda ise uzatmanın okunuşu. Son satırımızdaki kelimelerin altındaki kasır ve med kelimelerin kelimeye etkisi ve o şekilde okunuşunu gösterecek. Lafzatullah'ta Allah kelimesinin içindeki şeddeli lamin önündeki harfin harekesi üstteyse şeddeli lam kalın olur. Eğer lafzatullah'taki şeddeli lamin önündeki harfin harekesi esre ise o zaman lam ince olur. Ama şeddeli lam, Allah'taki şeddeli lamin önceki harekesi üstün veya ötre ise şeddeli lam kalın okunur. Okuyalım. Allahu vallahu minallahi Resulullahi billahi lillahi min indillahi min ayatillahi. Şimdi hurufu mukatta'da geçiyoruz. Hurufu mukatta'lar Kur'an-ı Kerim'in yirmi sekiz surenin başında bulunur. Bunlar harf harf okunur. Hareke değil yani, bu üstteki işaret uzatma alameti. Harf sayacağız burada. Hangi harf varsa onu okuyacağız. Nun. Çünkü dört uzat diyor. Kaf'ta bakın dört uzat. Kaf. Burada elifin üstünde bir şey yok. Elif'i uzatmıyoruz. La'mı dört uzatıyoruz. Mim'i de dört uzatıyoruz. Elif, Lam, Mim. Elif'te bir şey yok. Lam'de dört uzat. Ra'da iki uzatma var. Elif, Lam, Ra. Y'de iki var. Sin'de dört uzatma var. Yasin. Ha'da iki uzatma var. Mim'de dört. Hamim. Elif'te yok. Lam'de dört. Mim'de dört. Sad'da dört. Elif, Lam, Mim, Sad. Ha'da iki. Mim'de dört. Ayn'de dört. Sin'de dört. Kaf'ta dört. Uzatmalar var. Hamim, Ayn, Sin.
Kaf şeklinde okunur. Şimdi buraya geldik. Ya eyyuha kema amana bima unzila sevaun mines semai caa veleddallina tubu ilallahi. Son satırdakinde az önce dediğimiz gibi kasır kelimesi var, bakın kelimenin altında. Bir de burada med kelimesi yazılmış küçük harflerle. Kasır yazan yerde uzatılacak olan vav uzatılmadan geçiş yapılır. Med yazan yerlerde ise uzatma olmadığı halde uzatarak okunur. Okuyalım. Ulaike. Bakın vav'ı uzatmadan kasrettik. Direkt lame geçiş yaptık. Ulaike ve ma ana. Şimdi burada med yapacağız. Vav'ın altında bakın med yazmış. Vav'da uzatma yapacağız. Yuraune. Burada da gene med yapacağız. Çünkü med yazmış. Teşâune.